Yeniden yatağa uzanan Adem amca, "Bana biraz hayatından bahset. Yetiştirme yurdunda büyüdüğünü söylemiştin. Oradan başla istersen" dedi. Serap derin bir nefes aldıktan sonra uzun uzun anlattı. Bir süre sonra sıra örümcek korkusunun ortaya çıktığı güne geldi. Tüyleri diken diken oldu o korkunç tecrübeyi hatırlayınca. Müdiresi Elmas Hanım ve bodrum katta sakladığı örümcekleri anlatıyordu ki Adem amca hayretle Elmas Hanım mı diyerek kızın sözünü kesti. Biraz daha ayrıntılı anlatır mısın şu Elmas Hanım'ı? Tahminim doğruysa arkadaşlarından intikamını almadan önce acil bir işimiz var demektir. Serap'ın müdiresi hakkında bildiği her şeyi anlatmasıyla emin oldu Adem amca. Suratına merakla bakan genç kıza bildiklerini aktarma sırası kendisindeydi artık. Karşısında oturmuş, onu dikkatle dinleyen genç kızla paylaştı tüm gerçekleri. Elmas Hanım'la uzun yıllar önce üniversitede öğrenciyken tanışmışlar ve kısa sürede yakın arkadaş olmuşlardı. Büyüler ve kadim öğretiler gibi çeşitli ortak ilgi alanları vardı onları birbirine bağlayan. Birlikte araştırmalar ve büyü denemeleri yapıyorlardı her fırsatta. İnsanlara yardım edecek, dertlerine derman olacak türden iyi büyüler. Adem amca tek başınayken bile çok güçlüydü. Elmas Hanım'la kıyaslanamayacak derecede hem de. Fakat birliktelerken güçleri katlanıyor, tek başlarına tamamlayamayacakları büyüleri rahatlıkla başarabiliyorlardı. Bir gün yine el ele vermiş, bilinmeyen büyüler üzerine çalışırlarken, örümcekleri kullanarak yapılan ve sonu kesin ölümle biten bir büyü bulmuşlardı. Ağ büyüsü. Elmas Hanım bu korkunç büyüyü zavallı bir hayvanın üzerinde test etmişti. Adem amca oldukça kızmıştı arkadaşına, masum bir hayvanın acı içinde ölmesine sebep olduğu için. Kısa bir kırgınlığın ardından barışmışlar ve kimseye ağ büyüsü yapmamak üzere birbirlerine söz vermişlerdi. Dostlukları Elmas Hanım'ın yüklü miktarda para karşılığında zengin bir kadının kocasına ağ büyüsü yapmasına kadar sürmüştü. Büyü yapılan adamın sebebi belirsiz bir şekilde boğularak ölmesiyle Adem amca çok sinirlenmiş, hesap sormak için Elmas Hanım'ın evine gittiğinde ise kimseyi bulamamıştı.
Arkadaşının ona nasıl bir tepki vereceğini iyi bilen Elmas Hanım, ağ büyüsünden kazandığı ve yıllarca onu idare edebilecek miktarda parayla kayıplara karışmıştı. Adem amca, en yakın arkadaşı Elmas Hanım'ın ihaneti ardından yıkılmıştı adeta. İlk başta hırs yapmış, onu bulup hesap sormaya karar vermişti. Fakat siniri hızla geçmiş, yerini yalnız kalma isteğine bırakmıştı. Bu yüzden şu an yaşadığı sakin balıkçı kasabasına yerleşip kendisine sade bir hayat kurmuştu. Her fırsatta balığa çıkarak hem stres atmış hem de geçimini sağlamıştı. Boş zamanlarındaysa bulunduğu kasaba ve çevresindeki insanların dertlerine masum büyülerle derman olmaya çalışmıştı. Adem amca konuşmasına ara verip bir yudum su içti. Para için ruhunu karartan Elmas Hanım'ın bir yetiştirme yurdunda yöneticilik yaparak kimsesiz çocuklardan sorumlu olmasından çok rahatsız olmuştu. Kesin gizli bir planı vardı eski dostunun. Yoksa neden hem bir yurtta çalışıp hem de tonla örümcek besliyor olsun ki diye düşündü. Adem amca yakınlarında olmadan ağ büyüsünü yapmaya gücü yetmiyordu Elmas Hanım'ın. Bu sebeple belki de küçük çocukların yaşam enerjilerini toplayarak ağ büyüsüne yönlendirmenin bir yolunu bulmuştur diye endişelendi. Kararlılıkla Serap'ın gözlerinin içine baktı ve onu mutlaka durdurmamız lazım. Artık hakkımdaki gerçeği biliyorsun. Bu yüzden iyileşmem için ilacın etki etmesini beklememize gerek yok. Çok daha hızlı bir yol var dedi. Eliyle işaret ederek kağıt kalem istedi Serap'tan. Kısa bir liste hazırladı çeşitli bitkilerden oluşan. Genç kız hemen kulübeden çıkarak önce pazar yerine, sonra da Aktar'a gitti ve listedeki bitki ve baharatların hepsini alarak geri döndü. Malzemeleri tam bir saat kaynattıktan sonra suyunu süzdü ve soğuyunca Adem amcaya uzattı koca bir bardağın içinde. Yaşlı adam elindeki sıvıya kısık sesle bir şeyler söyleyip bardağı kafasına dikti. Saniyeler içinde suratına renk gelen Adem amca, beş dakika geçmeden ayağa kalkmıştı bile. Olan biteni hayretler içinde izleyen Serap'a biraz beklemesini söyledi ve kulübeden çıktı. Bir saate kalmadan içinde canlı örümcekler olan bir kavanozla geri döndü. Örümcekleri görünce çığlığı basan genç kızdan özür dileyerek, "İstersen sen dışarıda bekle. Bundan sonrasını ben hallederim. Senin daha fazla korkmanı istemiyorum" dedi.
Serap çığlık atmayı bırakıp sakinleşerek kalmak ve yardım etmek istediğini belirtti. Korkusunun üzerine gitme zamanı gelmişti. Adem amca kafasını sallayarak onay verdi ve kendisini takip etmesini söyledi. Kulübenin ahşap zemininde bulunan ve hiç belli olmayan minik çengeli çekip kaldırarak karanlık bodruma geçiş sağlayan bir merdivenin ortaya çıkmasını sağladı. Birlikte aşağı indiler. Duvardaki düğmeye basınca içerisi aydınlandı. Adem amcanın kulübesinin altında gizli bir laboratuvar vardı resmen. Serap, karşısındaki ihtiyar balıkçının kendisinden emin, usta bir büyücüye dönüşmesini hayretler içinde izledi. Adem amca, duvardaki raflarda duran kavanozların arasından en koyu renkli olanı çıkararak tezgaha, örümceklerin olduğu kavanozun yanına koydu. Ocağı yaktı. Üzerinde duran bakır kazanın içine kavanozdaki koyu renkli sıvıyı boşalttı ve tahta bir kaşıkla ağır ağır karıştırarak kaynamasını bekledi. Sıvı birkaç dakika fokurdadıktan sonra etrafa pis bir koku yayarak kabardı ve neredeyse tüm kazanı doldurdu. Adem amca içinde örümceklerin olduğu kavanozu eline aldı ve gözlerini kapayarak bir şeyler mırıldandı. Ardından kapağı açıp bir maşa yardımıyla sekiz adet örümceği teker teker kaynayan kazana atmaya başladı. Her örümceğe kısık sesle bir şeyler söyleyip üzerine üfledi ve sıvının içine bıraktı. Son örümcekle birlikte kazandan ağ şeklinde bir duman yükseldi ve bir anda gözden kayboldu. O sırada çocuk esirgeme yurdundaki odasında uyumakta olan Elmas Hanım garip bir hisle uyandı. Ayaklarında yapış yapış bir şeyler vardı. Islak ve serin. Karıncalanan bacaklarını kımıldatmaya çalıştı, beceremedi. Hafifçe doğrulup ayaklarına baktı, bir gariplik yoktu. Oysa onu sarmakta olan enerjiyi fark etmişti. Neler olduğunu anlamaya çalışırken Adem amca geldi aklına. İçi ürperdi korkuyla. Artık çok geç olduğunu biliyordu, ancak yine de panikle kollarını kaldırıp bacaklarındaki yapışkan ağları temizlemeye çalıştı. Ne kadar denerse denesin kurtulamıyor, artık beline kadar gelmiş olan ve göremediği örümcek ağının yukarı doğru ilerlemesine engel olamıyordu. Saniyeler içinde ağlar boynuna geldi, sonra da yüzünü sararak tüm bedenini kapladı. Elmas Hanım boğuluyordu.
Önce titremeye başladı, kısa süre sonra da şiddetle kasıldı. Son nefesini verirken ağzından belli belirsiz bir duman çıktı örümcek ağı şeklinde. Tüm bunlar yaşanırken yurdun bodrumundaki malzeme odasında huzursuzca kıpırdanan binlerce örümcek, Elmas Hanım'ın can vermesiyle harekete geçti. Örümcekler malzeme odasının kapı aralığından sızıp yukarı kata çıkarak yurdun koridorlarında ilerlemeye başladılar aynı istikamette. Elmas Hanım'ın yatak odasına varınca yine kapı aralığından geçtiler ve yeni ölmüş kadının ağzından teker teker içeri girip ortadan yok oldular. O esnada kulübesinin altındaki gizli odasında büyüsünün sonuçlanmasını bekleyen Adem amca, Elmas Hanım'ın öldüğünü hissettiği an üzüntüsünü belli etmemeye çalışarak Serap'a baktı ve nihayet hak ettiğini buldu dedi. Sonra da yaş dolan gözleri görünmesin diye arkasını döndü ve ortalıkta kalan malzemeleri yavaşça yerlerine kaldırdı. Etrafı toparladığında kendisini de toparlamıştı biraz. Birlikte yukarı çıktılar. Gece yarısı olmuştu ve ikisinin de uykuya ihtiyacı vardı. Serap'ın tekneden düşüp hafızasını kaybetmesine sebep olan kızlardan alacakları intikam için güzelce dinlenmeleri lazımdı. Ertesi gün uzun olacaktı.